Haberlercom izleyicileri merhaba. Bugün sizlere 18 Haziran'da 07.37'de İkizler Burcu'nun 26 derecesinde gerçekleşecek olan yeni ay ile ilgili bilgiler vereceğim. Yeni ay İkizler Burcu'nda olduğu için zaten iletişim, yakın çevre ilişkileri, kısa yolculuklar, seyahatler, eğitim konuları, sosyal medya, haberlerle ilgili olaylar çok gündemimizde olacak ve yoğun olacak. Yeni ayın gerçekleştiği derecede yerleşen sabit yıldız etkisiyle güvenilmezlik, kurnazlık, hile gibi bir takım sorunlarla karşılaşma durumu var. Aynı zamanda yeni ayın gerçekleştiği derecede yerleşen sabit yıldız etkisiyle bir takım hilekarlık, düzenbazlık, sahtekarlık türü olayları tetikleyen bir yapı var. Aynı zamanda yeni ayda Neptün karesi de olduğu için aslında bu yeni ayla birlikte 2 haftalık süreçte kafamız biraz karışık ve bulanık olacaktır. Her duyduğumuz şeye inanmamamız gerekiyor, güvenmememiz gerekiyor. Çünkü söylenilen şeyler doğru olmayabilir, yanıltıcı olabilir. Sözü söyleyen, teklifi getiren kişi sizin çok güvendiğiniz bir kişi olabilir. Fakat o güvendiğiniz kişiyi başkası kandırmış olabilir. Bu nedenle özellikle ilk bir hafta için yani 18-25 Haziran arası yoğun olarak önemli kararlar almayın. Çok cazip görünen teklifler aslında o kadar da cazip olmayabilir. Bunu bilmenize fayda var. Bir de yeni ayda şöyle bir etki var. Lükse para harcama isteği, müsriflik yapma isteğinin çok arttığı etkiler var. Aman diyeyim, biraz temkinli olun, fazla harcamayı abartmayın. Yeni ayda geçmişte yapılan bazı hataların bedelini ödeme etkileri olduğu gibi uzun süredir emek verilen konularla ilgili de hak edişlerin geleceği etkiler var. Bu tamamen bireysel haritaların durumuna göre etkileyecektir sizi. Aynı zamanda yaşlılarla ve bizden konum olarak üstte olan kişilerle iletişimde birazcık zorlanabiliriz. Birazcık alttan almakta, dengeyi sağlamakta fayda var. Yeni ay tabii ki ikizler burçlarına bir şeyleri başlatma ile ilgili fırsat verecek önümüzdeki 2 haftalık süreç içerisinde. En çok etki alacak olanlar da ikizler, yay, balık ve başak burçlarının özellikle son 10 gününde doğanlar olacaklar. Daha şanslı etkiler alacak olanlar ise kova ve terazi burcunun son 10 gününde doğanlar olacak. Şimdi yeni ay anında Satürn'ün S olmasından dolayı da birazcık aslında ayın 17'si ve 18'i her şey üstünüze üstünüze gelebilir, yükünüz ağırlaşabilir. O iki günü sakin geçirirseniz her şey daha güzel olacaktır.
Ve aslında hemen ertesinde ayın 19'unda gökyüzünde Güneş Betelgeuse dediğimiz Fatıma Ana'nın elini temsil eden, bolluk ve bereketi, kadından gelen yardımı temsil eden sabit yıldızla kavuşuyor ve aynı gün Ay da Kur'an-ı Kerim'de geçen tek sabit yıldız olan Şira yıldızının, yani Sirius diye adlandırılan yıldızla kavuşum halinde olacak ve bu iki yıldızın birinin güneşle birinin ayla kavuşum olduğu 19 Haziran akşam saatlerini çok güzel değerlendirin. İsteyin. Orada bir de Juno kavuşumu var güneşle birlikte. Juno da kadersel eş demek. Dolayısıyla özellikle bekarlar, evlenmek isteyenler bu yönde dualarınızı edin, isteklerinizi isteyin. Dua kapılarının, istek kapılarının açık olduğu bir akşam. Her konuyla ilgili niyetlerinizi, dualarınızı, isteklerinizi yapabilirsiniz. İnancınıza göre ibadet edin. Ayrıca Betelgeuse Fatıma Ana'nın eli olduğu için özellikle ihtiyaç sahibi olan kadınlara elinizden geliyorsa maddi imkanım sınırlı diyorsanız da manevi olarak destek verin. Özellikle 18, 19, 20 Haziran'da bu güzel enerjileri faydaya çevirin. Yeni ayda şöyle bir etki de var. Şimdi Satürn S'te olduğu için özellikle suyla ilgili sıkıntılar yaratacak. Yani ne olacak? Seller, su baskınları, bir takım işte evdeki su tesisatı ile ilgili sorunlar da çıkabilir yani bireysel anlamda. Bu tarz sorunlara sebebiyet verecek. Bir de zehirlenme riski çok yüksek. Gıdalardan zehirlenme, ilaçtan zehirlenme riskinin yüksek olduğu bir yeni ay. Lütfen buna da dikkat edin. Evet, gelelim yeni ayın burçlara göre etkilerine. Sevgili Koç ve yükselen Koç. Yeni ayla birlikte bir elektronik cihaz almayı düşünüyorsan alabilirsin. Burada dikkat etmen gereken doğru fiyata doğru ürünü alman olacak. Ya da mesela araba almak istiyorsun, araba değiştirmek istiyorsun. Bunu yapabilirsin. Yakın çevreyle iletişimin yoğunluğun artacak. İşte kardeşlerine, kuzenlerine, kardeş gibi gördüğün yakın arkadaşlarına daha yoğun görüşebileceğin 2 haftalık bir dönem seni bekliyor. Evet sevgili boğa ve yükselen boğa. Yeni ayla birlikte kazançlarla ilgili konular ön plana çıkıyor. İş değiştirebilirsin, işe başlayabilirsin, yeni iş anlaşması, sözleşmesi yapabilirsin. Eğer çalışmıyorsan da Kendi değerini daha çok hissetmek için, kendi öz değerini arttırmak için bir takım işte imaj değişikliği, bakım, güzellik, saç bakımı, cilt bakımı, estetik gibi konulara yönelebilirsin. Güzelleşmek için uğraşabilirsin. Ve sevgili boğalar, Jüpiter şu an Boğa burcunda. Daha önce bununla ilgili video da çekmiştik. Birazcık kilo alma eğilimindeyiz. Yeni ay sonrası da birazcık daha çok kilo alma potansiyeli artar. Yediğinize içtiğinize biraz dikkat edin. Evet sevgili ikizler ve yükselen ikizler. Tabii ki yeni ay sizin burcunuzda gerçekleştiği için ve yılda bir kere 2 haftalık bir şans verdiği için bu 2 haftalık dönemde her konuda harekete geçmek için sistem sizi destekliyor. Özellikle mesela bir süredir sağlıkla ilgili sorunlarınız vardıysa bunlarla ilgili çok destekleyici etkiler var. Direkt şifanızı bulabileceğiniz, tedavilerinizin çok hızlı ilerleyeceği güzel enerjiler var. Bunu iyi değerlendirebilirsiniz. İş arıyorsanız daha çok aktifleşebilirsiniz bu konuyla ilgili. Her konuda aşk, sağlık, iş, bir takım adımlar atacaksanız bu 2 haftalık süreyi iyi değerlendirin. Sadece çok cazip görünen şeyler olursa eğer bunları birazcık sorgulayın. Evet sevgili yengeç ve yükselen yengeçler, yeni ayla birlikte birazcık sorgulamalarınızın artacağı, geçmişe dönük olayları düşüneceğiniz, yalnız kalmak isteyeceğiniz 2 haftalık bir döneme giriyorsunuz. Çok fazla sorgulamaya girerseniz psikolojik olarak sizi yorar ve melankoliye çeker. Geçmişi çok fazla irdelemeyin. Geçmiş geçmişte kaldı. Bundan sonra artık bence önünüze bakmaya çalışın. Sizin için daha iyi olacaktır. Ne kadar yalnız kalmak isteseniz de bu 2 haftalık dönemde bu sizi birazcık geriye çekeceği için sosyal ortamlarda bulunmak, arkadaşlarınızla vakit geçirmek daha iyi gelecektir. Evet sevgili aslan ve yükselen aslanlar, yeni ayla birlikte bir hayalinizi gerçekleştirmek için harekete geçebilirsiniz. Sosyal ortamlarda bolca bulunacaksınız. Arkadaş çevrenizde gezeceksiniz. Bir takım işte yardım kuruluşlarında aktif rol alabilirsiniz. Sizin için hareketli bir 2 haftalık dönem geliyor. Zaten Venüs ve Mars da Aslan Burcu'nda ilerleyen durumda olduğu için de enerjiniz de yüksek. Bunu lehinize çevirebilecek güzel gelişmelere açık bir yeni ay enerjisi var. Evet sevgili Başak ve yükselen Başak.
Yeni ayla birlikte kısa vadeli hedefine odaklanacaksın. Bu konuyla ilgili atman gereken adımları atabilirsin. Eğer bir çalışma hayatın, kariyerinle ilgili bir planlaman varsa bu konuyla ilgili harekete geçme zamanı senin için. Yeni bir iş anlaşması yapabilirsin, iş sözleşmesi yapabilirsin ya da iş değiştirebilirsin. Bu şekilde bir etki verecek. Dikkat etmen gereken şey, duygusal manipülasyonla hareket edersen zarar gören olursun. O yüzden duygularını iyi kontrol etmen gerekiyor. Evet sevgili terazi ve yükselen terazi. Yeni ayla birlikte tatil, yurt dışı, eğitimle ilgili konular, hukuki konular ön plana çıkıyor. Eğer evlenmiş ayrılmış bir teraziysen ikinci bir evlilikle ilgili gelişmeler hayatında olabilir. Uzak yolculuklara gidebilirsiniz, keyifli vakitler geçirebilirsiniz. Özellikle yeni ay kardeş burcunuzda olduğu için devam eden bir davanız varsa sizin lehinize sonuçlanacaktır. Ya da bir sınava giriyorsanız sınavın sizin için iyi geçmesi mümkün. İşte bir teziniz varsa, bir finaliniz varsa bunlarla ilgili de güzel gelişmeler sizi bekliyor. Evet sevgili akrep ve yükselen akrep. Yeni ayla birlikte eğer elinizle kolunuzla ilgili bir sağlık sorunu varsa ya da ayaklarınızla ilgili su toplama, ellerin kolların su toplaması vesaire gibi bir takım sorunlarınız varsa, ödem sorunlarınız varsa bunlar nüksedebilir veya bu dönem bu tarz sağlık sorunlarıyla karşılaşabilirsiniz. Tedavinizi olabilirsiniz. Aynı zamanda ödeme dengesi yapmak gerekecek. Bir kredi çekmek isterseniz kredi başvurusu yapabilirsiniz ya da birisinden ek bir borç isteyebilirsiniz. Ya da işinizle ilgili farklı bir kazanç oluşturmak için çalışabilirsiniz. Eğer devam eden bir sağlık sorununuz var ise akciğerlerle ilgili de olabilir bu. Bir operasyon geçirerek şifanıza kavuşabilirsiniz. Yeni ay ile birlikte olacak operasyonlar daha pozitif sonuçlanacaktır. Evet sevgili yay ve yükselen yay. Yeni ay sizin evlilik ve ortaklıklar alanınızda gerçekleşiyor. Özellikle bekar bir yaysanız ayın 19'unda sevdiğiniz insana açılabilirsiniz. Sevginizi dile getirebilirsiniz. Ya da birlikteliğiniz varsa evlilik teklif edebilirsiniz. Dolayısıyla bu yeni ayı güzel bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Ortaklıkla ilgili bir takım olaylarınız varsa da yeni bir ortaklık yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu ilk bir hafta yanılma etkisi olduğu için attığınız imzalara dikkat etmenizde fayda var. Evet sevgili Oğlak ve yükselen Oğlak.
Yeni ay sizin 6. ev dediğimiz alanınızda gerçekleşiyor. Sağlığınızla ilgili birazcık masraflar yapmak durumunda kalabilirsiniz bu yeni ay ile birlikte. Aniden bir ödeme çıkabilir. Çalışma hayatınızla ilgili bir takım iş yerinde sorun yaşama potansiyeli var. Çünkü şimdi Plüto'da tekrar 29 derece Oğlak'a geçti. Oğlak burçlarını birazcık hem sağlık alanında zorluyor hem de günlük yaşam içerisinde zorlayan biraz etkileri olan bir yeni ay bu. Daha böyle Oğlak burcu dengeleri aslında korumayı da iyi bilir. Sağlığınıza ve kendinize odaklanmanızda fayda var bu yeni ay ile birlikte. Belki bazılarınız bir evcil hayvan alabilirsiniz. Bu da aslında sizin için pozitif bir etki yaratabilir. Evet sevgili kova ve yükselen kova, yeni ayla birlikte bekar bir kovaysanız yeni bir aşk kapınıza gelecek. Ve aynı zamanda bu aşk aslında ciddi, böyle evliliğe dönük, çocukla taçlandırılacak bir evlilik olma potansiyeli olan bir aşk olacak. Devam eden bir birlikteliğiniz varsa bunu ileriye boyuta taşıyabilirsiniz. 19 Haziran'ı değerlendirin. Eğer çocuk sahibi olmak istiyorsanız bir hamilelik haberi alabilirsiniz ya da çocuğunuzu kucağınıza alabilirsiniz ya da çocuk yapma kararı alabilirsiniz. Çocuğunuzla ilgili güzel haberler, güzel gelişmeler olabilir. Yeni bir hobiye başlayabilirsiniz. İlgilendiğiniz bir konuyla ilgili o konunun eğitimini alabilirsiniz. Evet sevgili balık ve yükselen balık. Yeni ayla birlikte bazılarınız evinizi değiştireceksiniz. Bazılarınız yeni bir ev alacaksınız. Belki şehir değiştireceksiniz. Belki evinizde bir tadilat, bir değişiklik, bir düzenleme yapacaksınız. Ve bazılarınızın da ailesiyle daha çok ilgilenmesi gerekecek bu yeni ayla birlikte. Şimdi eğer bir emlak alımı yapacaksanız kandırılma riskinizin çok yüksek olduğu bir yeni ay enerjisi var. Gerçekleri göremeyebilirsiniz, yanıltıcı olabilir, cazip görünen şey göründüğü kadar cazip olmayabilir. Bu nedenle önemli kararlarınızı 25 Haziran sonrasına bırakmanızda fayda var. Evet, Haberlercom izleyicileri, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sosyal medyada da takiplerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.